Vallahi ağzımı hayır açmak istiyorum ama bu hafta bir şeyler patlayacak diye tahmin ediyorum. Bunun da tek sebebi şu, aslında rasyonel bir sebebi yok yani. Çok sakin bir pazartesi. Yani haber yok, adam akıllı. Zaten bu hafta haber akışı da çok fazla bir haber akışı yok. Yani gelecek fazla bir haber akışı yok. Sakin bir hafta olacak gibi görünüyor. Aslında Türkiye için bir sakin de üç dört ay olacak gibi görünüyor. E, dolar artık fazla fazla yükselmiyor. Çünkü tahvile ufak ufak bir giriş var. Zaten yaz ayları geliyor. Turizm sezonu geliyor ufaktan. Onun haricinde Merkez Bankası'nın ufak ufak dolar toplayabileceği dönemler bu dönemler. E, dolar yükselmiyor. Bu bizim avantajımıza. Neden avantajımıza? Abi doların karşısında da bizim e, bir getiri sağlamamız gerekiyor Borsa İstanbul tarafında. Ve Borsa İstanbul dolar bazlı olarak üç yüz on doların üzerinde kalabilirse, kalmaya devam edebilirse bizim için gayet iyi. on binde geçildi zaten. Dediğim gibi zaten geçmişte de söylediğim gibi Mayıs ayları zaten iyi oluyor bu Borsa İstanbul için. Bugün dolar bir eksideydi, hafif bir eksiydi. Bu şu anda biraz bakıyorum biraz artıya geçmiş. Borsa İstanbul düşüyor çıkıyor vesaire ama eskisi gibi değil. Neydi eskiden? Eskiden şöyleydi. Yan tahtalar eziliyordu. Ana kağıtlar, bankalar ve holdingler vesaire gidiyorlardı. Zaten hani Işık Ökte'yi izliyorsanız onun da söylediği bir şey vardır kendisi de fon yöneticisi olarak. Fonlama hissesi diye bir kavram var. O da şu kısaca. Bir sektörde veya belli gruplarda rally varken mesela neydi? Holdinglerde, bankalarda evet biraz yabancının girişiyle vesaire bir hareketlilik vardı. Buradaki rally'yi kaçırmak istemeyen fon yöneticileri ne yapıyorlar? Diğer küçük tahtalardan, yan tahtalardan mal satıyorlar ve buradaki elde ettikleri nakitlerle, oluşturdukları nakitle, likiditeyle gidip diğer e, rally içerisindeki varlıkları satın alıyorlar ki zaten onların alması da kendini gerçekleştiren kehanet olarak yükselmeye tetikliyor. Yükselmenin devam etmesine sebep oluyor vesaire. Şimdi o durum biraz soğudu. Ana kağıtlar, bankalar, holdingler, Koç grubu vesaire e, biraz yavaşladılar. Onun haricinde yan tahtalarda hareketlilik var. İşte genelde e, para girmeyen, para girişi olmamış olan enerji e, tahtalarına vesaire e, para girişi ve yani hisselerin yükselişini görüyoruz. Hatta hemen şöyle bir bakalım neler olmuş neler. <laughs> Tabii öyle söylüyorum ama şimdi alt taraf kıpkırmızı yani kızılca kıyamet. Şöyle yukarı baktığımız zaman Koagranit, Otokar, Eczacı, Astor, Akfen Yenilenebilir Enerji. Şimdi bu beş hisseden birini ben önümüzdeki pazar günü sizlere aktaracağım. Ve çok güzel ve çok ciddi potansiyeli var. Bir tahmin edin bakalım bu beş hisseden hangisi olabilir? Koagranit, Otokar, Eczacı, Akfen Yenilenebilir Enerji, Astor olmaz zaten. Astor'u daha önce çok aktardım biliyorsunuz. Astor benim favorim zaten. Buradaki dört hisse diyeyim ben size. dört hisseden hangisini ben size pazar günü aktarabilirim? Bir tahmin edin bakalım. Merak ediyorum. Yorumlara doğru tahmin edebilecek var mı? Güzel performans gösterebileceğine inandığım, dip seviyede olduğunu inandığım bir hisse. Şimdi bakalım bu tarafa. Kan gövdeyi götürüyor. Neden kan gövdeyi götürüyor? Burası bilançoları beğenilmeyen tayfa.
Özellikle Kontrolmatik. Kontrolmatik Sami Aslanhan sürekli işte Pomega yatırımları vesaire vesaire birçok yatırımlar, o işte enerji depolamaları falan filan aklınıza gelebilecek işte uzay faaliyetleri şudur budur. Hepsiyle ilgili bahsederken Kontrolmatik'le ilgili çok iddialı hedefler koyulmuştu. iki bin yirmi beşte iki milyar dolar, iki bin otuzda on mil, beş milyar dolar mıydı? beş milyar dolar e, bir ciro beklentisi e, vardı. Yani öyle olacak diyorlardı ama iki bin yirmi üç senesine baktığımız zaman daha iki bin yirmi üç senesinde iki bin yirmi iki senesine göre bile ciroda bir azalma olduğunu görüyoruz. Bu tabii ki olumlu karşılanmadı. Gün içerisinde taban bozdu. Burada taban bozduğu zaman iki şey meydana geldi. Birincisi kaçmak isteyenler için fırsat oldu. Veya ben bunu dipten alayım, İşte bugün e, bir bilançonun etkisiyle düştü diyenlerin de tuzağı oldu şu anda. Muhtemelen tabanda kilitte bekliyorlar. Tukaş da yine öyle gün içerisinde gitti geldi gitti geldi. Borsanın yükselişle beraber hafif böyle toparladı gibi oldu. Ondan sonra geri saldılar. Bunlar, bunlarda facia var. Geoteknoloji, Gesan. Aslında bugün enerji teknolojileri çok iyi değil. Ee, ama genel olarak son zamanlarda fena değildi. Fena gitmiyordu. Onun haricinde Yunsa bedelsiz sermaye arttırımı kararından sonra bugün ikinci tavanını yaptı ve yüz lira seviyesine geldi. Ee, Yunsa ile ilgili fikirlerimi daha ayrıntılı şekilde bugün haftalık analiz olarak katıla üye olursanız eğer Elon, Elon, Elon Musk veya Rockefeller seviye yani bilgi veya iletişim grubuna üye olursanız haftalık olarak belli hisseler var. Benim takip ettiğim, çok yakından takip ettiğim ve beğendiğim hikayesi olan, potansiyeli olan hisseler var. Bu hisselerin güncellemesini yapıyorum ben teknik olarak. İşte bu hafta kritik olanlar vesaire diye. Yunsa'yı da orada inceledik. Yunsa ile ilgili fikrimi de orada beyan ettim. Bundan sonra ne olabileceğiyle ilgili. Barem Ambalaj videosunu çekmiştim. Hatırlayacağınız, hatırlarsanız e, geçtiğimiz hafta. Barem Ambalaj'da yüzde beş on bir ile şu anda güzel performans gösteriyor. Onun haricinde benim portföye baktığımız zaman da biraz böyle şey gibi. Aslında benim portföyün olduğu noktadaymışız zaten. E, dalgalı bir seyri var. Çıtır çerez. Baktığımız zaman Art yazılım mesela altı otuzda yukarıda kırk altı kırk yedi seviyeleri güvenli seviyelerine geldi. Tukaş sekiz yetmiş beş biraz önce gördük zaten. Doğuş Otomotiv toparladı bir iki hafta içerisinde, e, bir iki hafta sonra. Smart Güneş eksi iki gün içerisinde artıyı görmüştü. Astor dört kırk iki, Astor birkaç gündür güzel performans sergiliyor. yüz sekizlere geldi. Enerjisi de artı bugün Çelik Termik Santrali'nin Allah belasını e, versin desem herhalde şirketle ilgili sıkıntı olmaz aramızda ama ben hisse fiyatları ve tahtacısına e, söylüyorum bunu. Saygıdeğer Çaniki Termik Santral yönetimi e, ve ODAŞ yönetimi. E, bu genel olarak bu şekilde piyasa. Şöyle bir piyasa içerisinde şuna bakalım isterseniz. Kimler almış, kimler satmış bugün, siz seviyorsunuz o verileri. Tofaş, Akbank, Turkcell, Doğuş Otomotiv, Ford Oto bunlara para girişi var. Bugün otomotiv tarafına para girişi oldu. İş Bankası, Pegasus, ODAŞ, Türk Hava Yolları, Kontrolmatik, T A V Havalimanları, Sasa bunlardan da para çıkışı oldu. Peki hangi kurumlar alıcıydı, satıcıydı? H S B C, Yapı Kredi, Ak, Ünlü bunlar alıcı taraftaydı. Aralarında yabancılar da var ama Bank of America ile yatırım finansman bugün piyasayı yine eze ezmeye çalışmışlar diyelim. O kadar da ezemediler. Bank of America iki milyar T L, yatırım finansman dokuz yüz seksen üç milyon T L net hacimde eksi olarak görünüyor. Ee, ve tabii ki yani işte buna şey diyebilirsiniz. Bu S and P birazdan göreceğiz zaten. <clears throat> S and P'nin e, kredi notunu yükseltmesiyle beraber hani işte haber gerçekleşti, o yüzden gerçekleşen haberi sat anlamına geldiğini düşünebilirsiniz. Yabancı için belki de öyledir. Ama o kadar uğraşmalarına rağmen piyasayı bugün çok da çökertemediler. X U tüm artıda X U yüz eksi sıfır on olarak gerçekleşti. Ve gelin şöyle bir haberlere bakalım. Fena değil, haberlerimiz de var yani. Hakkınızı helal edin. Çok da güzel haber yok ama ben <laughs> burayı izleyin diye yap. Ama izleyin, ne olacak, beş dakika. Şubat ayında bankacılık sektörünün dönem karı, net karı yüz elli üç nokta beş milyar T L seviyesinde gerçekleşmiş ve öz kaynak toplamı ise yüzde altı nokta altı artışla iki milyon iki yüz doksan dört bin iki yüz yetmiş dört milyon milyar T L.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Maşallah. Bankalar zaten kazanır. Devlet de banka hiçbir zaman kaybetmez. Yani vergi dairesiyle bankalar hiçbir zaman kaybetmez. Eninde sonunda kazanırlar. Ha işte iki bin, iki bin birdeki gibi falan böyle salak saçma bir bankacılık sisteminiz varsa tabii kaybedebilirsiniz. Akaryakıt istasyonlarında yapılan satışlarda farklılaştırılmış olsun veya olmasın, aynı tür akaryakıt için fiyat farkı uygulanamayacak. Yani muhtemelen işte bu şeyden bahsediyor. V-Power doksan beş oktan arabanıza koyun, yokuşu şöyle çıksın, işte gücü böyle olsun, çıkışı şöyle olsun falan filan dediği noktayı Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu kaldırmış. Bu konuda tek bir fiyat uygulanacakmış. İş anlaşmalarına baktığımız zaman bugün Smart Güneş'in iki bin yirmi üç eurosuna oranı yüzde bir yirmi üç olan üç milyon dolarlık bir anlaşması. Kuzeyboru'nun iki bin yirmi üç eurosuna yüzde üç elli altı olan dokuz yüz altmış bin dolarlık bir anlaşması. Fonet'in iki bin yirmi üç eurosuna yüzde yirmi dokuz oranlı olan yetmiş dört milyon T L'lik, neredeyse yetmiş dört milyon T L'lik bir anlaşma. Ha, söz konusu teklifi vermişler burada, ihale teklifi vermişler, anlaşma yok. Ve Say Yenilenebilir Enerji'nin de yedi yüz altmış altı bin euro tutarlı teklifi onaylanmış. Çin tarafındaki Shaanxi Shipyard firmasına verilen ve yüzde iki nokta doksan iki, bu da iki bin yirmi üç eurosuna oranı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek özellikle S and P'nin, e, bu arttırımından sonra e, bir açıklama yaptı. Bu açıklamada diyor ki programımızın olumlu sonuçları kredi derecelendirme kuruluşlarının kararlarına yansıyor. S and P ülke kredi notumuzu on bir yılın ardından bir kademe arttırırken görünümü pozitif olarak korudu. S and P, Fitch, Moody's'in pozitif not görünümleri not artışlarının devamının habercisi, güçlendirerek, güç, güçlendirerek uygulamaya devam ettiğimiz programımızla ülkemize duyulan güveni en üst seviyeye taşımakta kararlıyız demiş. Zaten bu açıklamaları sürekli yapıyor. S and P'de bizim notumuzu B'den B artıya yükselterek görünümü pozitif olarak korumuş. Tabii ki burada bundan bahsediyor. İşte görünümü pozitif olarak koruduğu için daha da yükseltebilir diye. Şeker ihracatı, bu arada bu notlar çok önemli gerçekten. Yabancı bu notlara çok değer verir. Şeker ihracatına baktığımız zaman Kütahya Şeker ve Kayseri Şeker'le ilgili ihracat izni, aç-, izinleri açıklandı. Kayseri Şeker'in daha büyük, ondan başlayayım isterseniz. bir Mayıs'tan otuz bir Ağustos'a kadar şirkete kırk iki bin altı yüz elli sekiz ton şeker ihracat izni verildi.
Daha önce verilen izin kapsamında on dokuz bin altı yüz ton şeker karşılığı on üç nokta dört milyon dolar ihracat geliri elde edilmişti. Burada ondan daha fazla yani. Öncekinde on dokuz bin ton, burada kırk iki bin ton. Neredeyse iki katına yakın. Buradan da bir yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi sekiz milyon dolar falan kar elde eder eğer aynı şekilde satış yaparsa. Kütahya Şeker için ise bir Mayıs otuz bir Ağustos tarihleri arasında şeker şirket için açılacak olan kristal şeker ihracat izin kaydı miktarı dokuz bin dokuz yüz altmış bir ton olarak bildirilmiş. Türk lirası uzun bir süre sonra, yani aslında ne kadar uzun bir süre sonra, e, iki bin yirmi birden beri, Eylül iki bin yirmiden beri reel olarak en değerli noktasına gelmiş. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerine göre tüfe bazlı reel efektif döviz kuru Nisan'da elli dokuz virgül yetmiş yediye yükselmiş. Böylece T L'nin reel değeri Eylül iki bin yirmiden beri en üst seviyesine çıkmış. Bu arada iki tane halka arz var. Bu halka arzlar e, Koç Metalür, Metalürji e, ve güzel de bir şirket. Halka arz büyüklüğü de iki buçuk milyar T L civarında oluyor. F K yüz on yedi olarak piyasa değeri defter değeri bir otuz bir olarak belirlenmiş. Fiili dolaşım oranı yüzde yirmi yedi olacak şirketin. yüzde yetmişi yurt içi bireysele, yüzde otuzu yurt içi kurumsala. Ben bu yurt içi kurumsal oranının biraz azaltılmasını isterim açıkçası. Ayrıca şirketin gelecek gelir, net geliri iki milyar T L'den biraz daha fazla. yüzde otuz beşi haddehane yatırımına, yüzde onu mevcut üretim tesislerinin modernizasyonu, yüzde on beşi yenilenebilir enerji, yüzde otuz beşi pardon yenilenebilir enerji yatırımına ve yüzde onu ham madde tedariği ve işletme sermayesi. Şimdi bir kere ben bu halka arzı beğendim. Neden? Çünkü şundan dolayı hem güzel bir şirket hem de o harcamaları, kullanım alanları çok güzel. Yani kullanım alanları rezalet şirketler de olabilir. Mesela Rönesans geçen halka arz oldu. Borcunu bir güzel ödetti millete. Tebrik ediyorum. O da bir şey. Katılım endeksine de uygun bu arada. A bir Kapital aracılığıyla çıkıyor. Bir de e, burada Altınay Savunma var. Faaliyet alanı savunma sanayi ve sistemleri üretimi. Bir savunma sanayi şirketi daha geliyor S D T'den sonra. yüzde yirmi beş fiili dolaşım oranı olacak. Burada yüzde altmış dokuz yurt içi bireysel, yüzde otuz kurumsal ve yüzde bir grup çalışanları. Bana kalırsa halka arzlarda personellere mutlaka dağıtım olması lazım. Burada yüzde altmış beşi tesis, teknoloji, Ar ge yatırımları. Bak çok güzel. yüzde on beşi işletme sermayesi, yüzde onu şirket satın alımı ve yeni iş ortakları, yüzde beş borç ödeme, yüzde beş global satış ağı yatırımları diye belirtmişler. F K on sekiz piyasa değeri defter değeri üç yirmi olarak fiyatlanıyor. Ki zaten buradan da şunu anlayabilirsiniz. Ya şirket mesela zaten on sekiz F K'dan fiyatlanıyor. Yani zaten hak ettiği değerde halka halka arz oluyor şirket. Ee, ne olacak şimdi mesela bu şirketi alacaklar, üç katına dört katına çıkartacaklar belki. Ondan sonra millet yukarıdan üç katına dört katına geldiği zaman oradan almaya devam edecek. Ama bu şirket zaten şu anda adil değerinden halka arz oluyor. O yüzden e, halka arzlarda dikkat etmekte fayda var. Yani yarın bir gün Kuzey Boru gibi, Agrotek gibi altta kalabilirsiniz. Diyeceğim şimdi diyecek ki bak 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 çok net biliyorum. Şimdi yorumlara bir bakın, şu yorumu göreceksiniz. Eee Geçen Agrotek diyordun. Yavşak ne oldu şimdi he? Falan diyorlar. Şimdi bir şirketin iyi yönünü söyledin ya. Senden şunu bekliyorlar. O şirkete tapmanı istiyorlar. O bu ömrün boyunca o şirkete tapacaksın ondan sonra. Ya da bir şirketin kötü yönünü söyledin ya. Bir daha o şirketle ilgili iyi konuşamazsın, yoksa sen dönek yavşan teki oluyorsun. Bunu da kesin yorumlarda görürsünüz. Agrotek'le ilgili bunu söyleyince aşağıya gelecek. Ben önden onun cevabını vereyim o arkadaşlara diyorum. <laughs> Ve kapanışa geçiyorum. Ya şöyle biraz biraz böyle kargaşa olsun ya. Ortalık karışsın, böyle güçlü iş anlaşmaları gelsin, ne bileyim böyle bir şeyler olsun yani. Çok sıkıcı bir gündü gerçekten. Hani haber yok, gelişme yok falan. Türk milleti olarak bu sıkıcılığa alışık değiliz. Videoyu da fazla uzatmayayım. Biliyorsunuz ki burada niye toplandık? Videoyu beğenmenizi, yorum yapmanızı, bildirimlerinizi açmanızı, kanala abone olmanızı ve katıla katılmanızı istemek için buradayız. Sizden bunları talep ediyorum. Elinizi vicdanınıza koyun, emeğin karşılığını verin diyorum. Ve hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.